<clears throat> Diyeceğim bu arabanın arkasına da bira kasası konulmuyor ki. Amına sikeceğim, sikeceğim okulunun. Amına götünün amına koyayım. Sikeceğim anasını amına koyacağım şimdi ya. Oh! <clears throat> Ulan Atatürk'ün yanında düştük. Tövbe estağfurullah. Ne mutlu Türk'üm diyene. İzindeyiz zaten. Okulun kapısını kim kapatıyor lan? Vay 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 Dilek Hanım, nasılsınız? Yine çok güzelsiniz. Maşallah üstünüzdeki mor çok yakışmış size. Amına sala. Benim sınıf nerede lan? Bu boş. Döl kokuyor lan. <clears throat> Bir boğazım. <coughs> Merhaba merhaba sayın veliler. Hoş geldiniz teker teker. Sizi burada görmek benim için onur ve şeref. Ben sınıf öğretmenimiz Akın. 26 yaşındayım. Matematik hocasıyım. Sizinle beraber aslında direkt konuya gireyim. Konumuz maalesef bir konumuz var. Konu <clears throat> istersen direkt kağıtta ben tuvalet arasında yazdım. O kağıttan okuyayım. Değerli velilerimiz, hepiniz teker teker hoş geldiniz. Öncelikle bugün veli toplantımda siz değerli velilere ve sizin kadar değerli olmayan öğrencilere birkaç sözüm var. Ahmet'in babası burada mı bir kere? Onu bir sesini duyayım.
Burada.
İsminiz neydi efendim sizin?
Abdülkerim.
<clears throat> Öncelikle Kerim Bey, sizin oğlunuz orospu çocukluğu yapıyor sınıfta. Arka tarafa geçmiş 31 çekiyor. Önündeki arkadaşının sırtını tükürüğe buladı, döle buladı ya. Dikkat edin oğlunuza, çoğaltırım.
Olmaz öyle bir şey hocam.
La oldu amına kodumunun babası. Yalan mı konuşuyoruz lan burada? La kalk siktir git. Amına soktumun ipnesi. Burada devletin bir öğretmeni konuşuyor at yarra. Sen benimle kafa mı buluyorsun lan? Üf, davarı. Hanımefendi yani kusura bakmayın amına koyduk ortalığını küfür ettik ama idare edeceksiniz. Bugün çok edeceğiz. <clears throat> Neyse. Geçen öğretmenler odasından çıktım. Tuvaletin önünden ah hadi hadi sesler geliyor. Aşağıyı salladım çayıra, hoplayıverdin bayıra, tozu. Ne güzel ya, bu okul ne kadar güzel. <clears throat> Zil çalıyor. Hop çocuklar yeter artık, hadi geçin bakalım oğlum sınıflara. Kızım hadi geçin sınıflara. Hadi geçin. Dilek Hanım. Ya dün gece sizi bekledim gelmediniz. Odadaydım yine ama. Sigara alır mısınız?
Bir ses. Siz aç. Lan! Oğlum ne oluyor? Ahmet? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ah, hadi hadi sesler geliyor. Daldım içeri girdim ne göreyim? Ayşe'nin babası burada mı?
Burada.
Beyefendi siz gavat mısınız? Az önce kovdum Kerim Bey'in oğlu Ahmet sizin kızı sikiyor tuvalette. Hem de ne biçim? Amdeliyle göt deliğin arasındaki mesafe kadar ar kalmamış kimsenin elinde yüzünde ya. La kalk siktir git sen de. Gavat. Kızını al siktir git pavyonda mı satıyor? Ne satıyorsan sat. Şerefsiz adi. Pislik herif. Bu olaylardan sonra sayın veliler, sınıfta pırlanta gibi bir öğrencim var. O kızcağızın babasıyla konuşmak istiyorum. Melike'nin babası burada mı acaba?
Burada.
Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Kızınız gerçekten çok iyi çalışıyor derslerini. Arada ufak tefek orospuluklarını duyuyoruz yani. Onlar çok sorun değil bizim için. Mühim olan dersleri. Yalnız kopya kağıdını amına saklamış. Kızınızı bir götürün. Kontrol ettirin. Kızlık testine mutabık tutun. Belki itin biri sikip patlattı. Her şey olabilir. Kızınız biraz saf yani. Her an yarrağa gelebilir. Haberiniz olsun. Benim anlamadığım bir şey var. Değerli veliler. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İmanınız sikiliyor para kazanmak için. Affedersiniz. Çocuklarınıza 3-5 kuruş okul harçlığı, sırtına çantası, amına bezi, cebine sigarası koyup gönderiyorsunuz. Hiç düşündünüz mü bu çocuklar bu okulda ne yapıyor? Kimi tuvalette arkadaşını sikiyor, kimi sıranın arkasını 31 çekiyor. Ne yapmak lazım? Biz de bu çocuklara uysak okul 6.000 öğrenci olacak, 60.000 öğrenci. Çoğaltacağız. Yazıktır efendim ya. Yazık. Olmaz. Eğitim kurumu ya burası. Ya sikerim ben amınıza koyarım ya. Sikerim yapmıyorum. Siktirin gidin lan. Çıkın lan dışarı amına kodumunun bebeleri. Siktirin gidin. Hepinizin anasını sikmezsem orospu evladı değilim lan. Sizin ananızın amına ben koyacağım. Amına soktuklarım. Müdürüm kolay gelsin. 2 dakika silahınızı alıyorum. Amına soktumun. Sizin ben ananızın amına koymadım mı şimdi? Ananızın amına, ananızın amına koyarım. Sizin ananızın amına koyarım. Orospu çocuklar. Hepinizin anasını sikeyim ulan.